Arkadaşlar kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yani az önce yanlışlıkla kapattım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anime Fighters.
Ee, bunları aynı anda atarım belki.
Bugün Anime Fighters oynuyoruz.
Kayra Anime Fighters'a girdi arkadaşlar. O bayağı orada geçmiş. Beni sarmıyor çok Anime Fighters. Çünkü iki yüz K'lık boss'u öldürmek biraz anladınız.
Ben oyunda gelişeyim ve benim çok şansım var bana.
Benim orada legendary'm var ama yani
Bana çarptan Dark ve Dripeka çıktığı için. Bak Dripeka bir çarpı önceki çok değerli.
neyse kaldığımız yerde devam ediyorum ben. Bir bu son bölüm olacak, sonra ben de Anime Fighters'a gireceğim.
Bakın bu arada şu sıfır nokta beşlik bana çıkacak. Bak şimdi.
Kayra Çarkı ka kaç çıktığını söyleyeceğim, kaçlık. yüzde on üç, yüzde on üçlük çıktı.
Hadi be, hadi be. Ya dur lan, hadi yüzde üçlüye gitmedi ya. Şu yüzde üçlük bile güçlü.
yüzde on üçlüye gitti arkadaşlar.
yüzde üçlüye yaklaştık ya.
Bir bilet midir nedir artık o? Ona gitti. Az önce videoyu yanlışlıkla kapattım.
Hmm, bakalım. Bende bunlar var arkadaşlar. Michael kullanmıyorum. Mythical diye satmıyorum. Niye sattım yani Mythical'ı? Çok zor çıkıyor. iki nokta dört K. on bir K vuruyor bu. Ben buna levelin kralını bastım. Geldiğinde otuz beş levelli falan. Bu hem ilk geldiğinde beş nokta beş K vuruyordu bu arada.
Arkadaşlar on yedinci stage'e geçtik. Şimdi e, düşündüğüm gibi yapacağım.
Ha şu mor bu arada onun gücüymüş şu mor. Dripeka.
Aklımdaki evet arkadaşlar buydu.
Şu ne ya bak, ben bunu anlamadım. Geçen geldi.
Bak böyle ve böyle.
Bakayım bir.
Artık buradan geçebilen varsa helal olsun.
Select diyeceğiz bakalım. Yok yok yemiyor yemiyor. Tamam neyse.
Arkadaşlar ben on sekize geldik.
Ben şöyle sesi full zaten. Neyse bu ses yeterli. Kendi sesim var ama o yüzden.
Kanka bu zaten hangisi?
iki nokta beş milyon. Ben kaçıncı aradayım ona bakacağım bak, merak etme.
Ben üçüncü adada mı neyim arkadaşlar ya?
Ben beşinci aradayım. Bu arada ben de, bu arada ben de bir dahaki ada için yedi nokta beş milyon para istiyor. Benim onu açmam imkansız. Hiç denemedim bile onu kasmayı.
Bu oyunda trade var mı?
Yok. Ama bence gelmesi lazım. Çok gerekli bir şey.
Ya Kayrat şu an bana bir pete çıkıyor, onu ona. Bana göre bin vuruyor var, benim petlerim beş yüz vuruyor. Şimdi o bana bana verdi mi?
Bak bu adamın en kötü peti sekiz yüz vuruyor da level düşük. Bana burada bir legendary çıktı en iyi. Bak o da şu, hatta kullanıyorum. Toridaki.
Aa bu Mega Tower Defense Tosu. Burada atıyor ya.
Bunlar, bunlar, bunların hepsi anime karakteri aslında da işte oyunlarda isimlerini değiştiriyorlar.
Tosu bu arada common mu ne? Common veya rare.
Şundan açalım arkadaşlar. Tamam tamam nerede dört tane. Oy epic. Benim işime yaramaz ama Dripeka'yı bir basacağım.
Kan kırk üç level ne çıktı az önce kırk üç level?
<laughs> Oy bir tane daha epic ve rare.
İşte bu arada bakıyorum. Ee,
Oy şansıma bak.
yemedi arkadaşlar. Evet. Ne yazık ki.
Bak epic iki nokta bir K vuruyor, bu da iki nokta üç K. Bu collector bu arada. Bu rare ama değişik rare. Anlamadım. Şimdi bunları Dripeka'ya basıyoruz. Collector'ı da bas. Level atlamıyor ama olsun. Bir level atlasın direkt on iki K olur abi.
Hmm, peki şu an ben bu parayla iki buçuğu alabiliyor muyduk bakalım. Bu aynen iki buçuğu alabiliyoruz.
Şuradan bir şeye bakacağım arkadaşlar. Evet, çıkamıyorum. Tabii bunlar ışınlanıyor değil mi çok şeyde, evet.
Şunu ben bir sileyim arkadaşlar. Bak bütün yol iflas oluyor bakın böyle.
Bunlar ışınlanıyor. Şimdi şu crafting'e bir göz atacağım. Hmm, bir şeyler yapalım.
Baba nereden geçtiğine bak.
Ben yapamam.
Bak şimdi şunların hepsi var ya şey oluyor yani. Bunu koymam benim çok önemli. Tamam down diyoruz. Tamam arkadaşlar bu kadar yeter.
Hadi biz şunu öldürelim. Sol alta bakın arkadaşlar.
Ben bir kayda bakayım arkadaşlar. Merak etmeyin yine hatayı yapmam o hatayı.
Ben de iksir kaynıyor. Hatta açalım.
<laughs> Neyse devam edelim arkadaşlar.
Bakayım benim ne kadar olmuş.
Fight. on sekizinci stage'deyiz. Ee,
Benim de dört dakika olmuş. Hadi. Güzel. Biz bunu öldüreceğiz. Ya şuna iki yüz Robux verilmez. Ama en kötüsü special. Yani en kötüsü Mythical'dan iyi bu special. Şu yüzde beş iki. Buna iki yüz Robux vermem. Çünkü şeyin kötüsü bile galiba on K'dan fazla oluyor diye biliyorum. on beş K, yirmi K. Pek hatırlamıyorum da.
hadi bu haritada mı yoksa diğer haritalarında mı aynı?
Diğer haritalarda da var da petler değişiyor mu hatırlamıyorum. Arkadaşlar bakın daha shop'a geçen ne geldi. Bak bu kazık. yüz Robux aldığım pet üç nokta yedi K. Kazık bu. üç nokta yedi K basit. iki yüz elli Robux aldığın yedi nokta yedi. Kazık. Bak kırk K bin beş yüz Robux. Bu belki. Bak altı yüz Robux on sekiz K. Bu da kazık. Fiyatları biraz fazla. Bizi kazıklıyorlar arkadaşlar. Bence almayın yani. He, bir dur önce Epic Rare yağdırdın, şimdi Common Common. Yine yağdırdı.
Bu arada arkadaşlar beş yüz abone veya öyle bir şey olursa, yani yüksek bir rakam olursa abone veya izlenmede.
Aa, Strong bir. Ben bu Strong ben bu Strong'lardan hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Hep Strong falan geliyor. Bir şeyler arttırıyor. Bu fighter'ların yüzde on damage'ini falan arttırıyor.
Aa iyi olabilir ha.
Bana az önce bana az önce Rare'in bana az önce Rare'in Strong'u geldi, bir de üçü mü ne geldi?
yüzde on mesela bu e, yüz ya, bu yüz on oldu. Yok, Rare'in başka bir şeyi geldi, o başka bir şey. Paraları otomatik topluyor sanırım o.
Hop. Dripe level atladı, on iki K oldu, on bir K'dan. bir K çok önemli.
Arkadaşlar fight diyelim tekrar, bence ee, iyi gidiyoruz ya.
Güzel, bunu da öldürüyoruz. Bu arada arkadaşlar yorumlara Anime Fighters'ta siz hangi em, en güçlü üç karakterinizi yazmayı unutmayın.
Bandik ama ben bir bakayım arkadaşlar. beş dakika.
En güçlü üç karakterinizi yazın. Ben zaten gösteriyorum. Dark, Toridoki, Dripeka. Yani en güçlü üçü bu. Mike yanında dördüncü kalıyor. Siz de en güçlü üç karakterinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar ben ee, şu bir tane kule savunma oyunu var. Tower Defense Simulator değil. Yeni çıkmış.
Şöyle.
Patot mu Datot mu öyle bir şeymiş. Arkadaşlar ben oyun oynuyorum. Kayra'yla oyun oynuyorduk. O Anime Fighter'ı geçeyim, onu çekeyim dedi biraz. Şimdi ben de onu geçeceğim. Bu son videom benim de. Neyse. E,
Arkadaşlar bu arada biz bugün en az on video çekeceğiz. <laughs> Daha şu an benim dört oldu. Burak'ın da üç oldu.
aynen.
Evet, videomuz zaten.
Aa, YouTuber Life'ım var benim benim benim. benim. Ay YouTuber pardon, sildim onu.
Benim o yok ama benim
Benim bir de Roblox'umuz var. E, Funky Free'de yaptık ya, bir de o var.
ama benim Freddy var. Sen YouTube'da sayfa var, bende yok. Bende Freddy var. Sende de Freddy yok.
Aa, YouTuber Life yok. Funky Friday var bende.
Bende de var.
O zaman sen artık sen benden bir tık daha fazlasın.
Bir video daha fazla ya da eşit de olabilir sen bunu çektikten sonra. Ben şöyle yine yağdırayım.
Onları ben yarın yayınlarım arkadaşlar. Ee,
Neyse arkadaşlar, benim bugün bu videoyu biraz kısa keseceğim çünkü çok büyük video çekmeyi planlıyorum. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
şöyle bir stage yirmiye geçtik.
Bu arada ben beş video çekmişim.
Neyse bu arkadaşlar bakın stage yirmiye geçtik. Stage yirmideyiz şu an. Ee, ben bir tane minigun yükseltmek istiyorum, merak ettim. Şimdi üç vuruyor. Speed'i beş oluyor. Bir hasar mı artık?
Bence değmez. Başka koy daha iyi. Parayla. Tabii yer varsa. Ben de yeni oyun bakacağım video çekmek için. This one.
Bilemiyorum arkadaşlar ya, ne yapabilirim. Bakayım kayda, tamam, benim daha birazcık daha var. Ben e, ne yapalım, bir tane o zaman minigun koyalım.
Hmm. Aa, çok güzel oyun bu.
Build.
Gods of Glory. Ben bu oyunun videosunu çekeceğim. Gods of Glory.
Arkadaşlar minigun diziyoruz. Bugün sadece minigun dizme. Evet arkadaşlar, e, minigunlar hazır. Mermiler tam ve bang bang.
Ben oyunumu buldum. Ben bu oyunda bayağı gelişmiştim ama olsun. Bu oyun çok iyi. Bu oyun tutar. Gods of Glory. Dur ben videoyu başlatayım. Bu oyuncak sesleri bu şu an bu arada senin benimkini de bu. Neyse. O çok iyi.
Kayra arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gods of Glory oynuyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yanımda da yine Burak var her zamanki gibi.
Arkadaşlar e, şu an video içinde video girişi yapılıyor. Video girişi içinde video girişi yapılıyor. Ne dediğimi anlayanlar anladı.
Aynen.
Bu bitsin arkadaşlar.
Arkadaşlar ben size bu oyunu tanıtayım.
Ben de videoyu kapatıyorum.
Bir yandan hem Burak da oyunu öğrenmiş olur. Hem siz de öğrenmiş olursunuz.
İyi, ben öğrenmiş olacağım.
Oyun Gods of Glory arkadaşlar. Böyle lan Böyle değişik adalar var.
Vay amına.
Adalarda değişik köyler, piramitler falan var. Bunları yıkıyoruz.
Vay canına.
Şöyle altta güçlerimiz var. Güç satın alıyoruz.
Ee, arkadaşlar belki bir tane daha yetişir.
Mesela bende tornado var. Şöyle tornado attım.
Hemen ben bir bakayım arkadaşlar. Ee, dakika ne kadar olmuş?
Şöyle şimşek de atalım.
dokuz yirmi yedi olmuş neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.
Böyle. Köyleri yıkıyoruz arkadaşlar.
yirmi bire geldik. Yarın e, devam edeceğim ben.
Lan köylüler bana saldırıyor.
Birinci videoyu yayınlarım. Arkadaşlar bakın e, bir şey yanlışsa lütfen kusura bakmayın. Bir acemiyiz. İlk defa video çekiyoruz. Kayra'nın bir deneyimi var da yani o da birkaç video.
Hı. Yani benim eskiden kırk videom vardı benim ama hepsi de boş videoydu.
Ben de ilk defa çekiyorum. Yani bir, bir dakika iki dakikalık videolar işte.
Yok, biri yirmi dakikaydı, biri otuz dakikaydı. Çoğunluğu beş on.
Ya sen de.